Bugün St. Petersburg, Petergof'tayız ve yurdumuz burada olduğu için buranın en büyük marketlerinden biri olan Lenta'ya gelmiş bulunmaktayız. Bugün Lenta'da mangal alışverişi yapacağız ve bu alışverişimizi yaptıktan sonra mangala gideceğiz. Yanımda arkadaşım Arda var.
Merhaba, ben Derbent Arda. Şu an yurdumuza en yakın olan süpermarkete geldik. Sizleri fiyat hakkında bilgilendireceğiz ve bir mangal videosu çekeceğiz. Bunları da size göstereceğiz. Gel başlayalım.
Mangal için en önemli şeyler bence hani mangallımız var, işte kömür alacağız. Bazı şeyleri biz önceden aldık. Burada alabileceğimiz şeyler. Bak biz bunu aldık mesela. Önceden almıştık. Şişlerimiz de var. Açıkçası almamız gereken şeylerden birisi bu maşa. Maşayı direkt koyalım. Ondan sonra buradan alabileceğimiz ne var bakalım iyice.
Daha önce aldığınız şeyleri de söyler misin?
Bunu aldık.
Izgara ve şişleri biz daha öncesinde aldık.
Izgara var, şişimiz var, mangalımız var direkt. Aha.
Fiyatlar ızgara 450 ruble, ikiye bölerseniz Türk parasındaki değerini bulursunuz. Şişler 200 ruble. Bence herkes kendi en iyi bildiği işi yapmalı. O yüzden sen kömürleri al, ben gidip etleri alayım. Emrecan, kırmızı et mi istiyorsun, balık mı istiyorsun, tavuk eti mi istiyorsun, ne istiyorsun?
Kırmızı et.
Kırmızı et mi? Tamam. Şimdi gidip kırmızı et alalım.
Şimdi maşa aldık, bir de çıra alacağız. Şimdi 99 rubleye çıra alıyoruz. Aslında yakıt da alabiliriz çıra yerine. Bence yakıt almayalım mı?
Yok, yakıt alma. Ben sana güveniyorum. Sen çırayla yakabilirsin.
Bence bunu alalım.
Daha önce mangal yaktın mı Deniz?
Çok yaktım arkadaşım ben.
Sana güveniyorum o zaman.
Yerlememiz var ama yine de alalım bence. Ne olur ne olmaz diye. Burada çıralamız var. Yerlememiz de 100 ruble. Hani ismini bilmiyorum bu arada. Yerleme diyorum ben.
100 ruble.
Burada yakıtlar var. Yakıtlar da 55 ruble ile 130 ruble arasında değişiyor. Bununla soba da yakabilirsiniz. Sadece mangal da değil. Bizim aldığımız mangal da buna benziyor açıkçası bu arada. Göreceksiniz zaten mangala geçtiğimiz zaman. Onun da fiyatı 1700 ruble olarak gözüküyor.
Şimdi almayı.
Şimdi hemen arkanda voleybol topu var.
Şimdi şurada
Bence buraya kadar gelmişken voleybol topunu alalım.
ama şişkin mi acaba?
Mangaldan sonra oynarız.
Düzgün bir top bulabileceğiz mi?
Topların fiyatı 300 ruble bu arada. 150 TL ediyor.
500 rubleye de var, 800 rubleye de var top. Ama bunların hepsi kapalı. Hani, aa bak buldum buldum. Bak bu ikisinden birisini alabiliriz. Ver bakayım. Bence bu daha iyi, evet.
Aldık bunu. Fiyatı 150 lira.
Buna vurunca beden hocası kızıyor biliyor musun? <laughs> Şimdi burada plastik malzemelerimiz var. Bunlardan boldan boldan alalım. Çünkü plastikler kırılabilirler. Bunların fiyatı da
Burada Türkiye'de olmayan çok kötü bir durum var. Burada mangaldan sonra çöpünü toplamak zorundasın. O yüzden şimdi gidip poşetle alacağız.
Türkiye'de olmayan değil. Her zaman yapman gerekiyor bunu.
Doğru.
Bunların tanesi 13 ruble yapıyor. Bir de ıslak mendil de alıyoruz. 2 tane ıslak mendil alıyoruz. Ondan sonra tabak alıyoruz. Tabaklar kaç? 2 tane tabak alsak bize yeter. Tabak da 150 ruble böyle plastik tabaklar. İçerisinde sayamıyorum. Çok daha fazla var açıkçası. Bir de plastik bardak alalım ama bunlar çok fazla.
Bir de bardak alalım. Bak şurada az var.
Başka bir şekilde şu arkada var plastik bardak. Onu bakabiliriz. Ondan sonra burada neye bakabiliriz? Burada daha güzel şişlerimiz var. <laughs> Bardaklarımız var. Temizlik malzemeleri var böyle. İhtiyacımız yok bunlarda.
Bunların çoğunluğunu biz aldık.
Bunlara ihtiyacımız yok.
Şu an ihtiyacımız olan şey kömür ve bardak.
Şimdi kömür ve bardağa gidiyoruz.
Şimdi başka et alabiliriz. Sebze almamız gerekiyor. Sebze çok önemli.
Bir şey diyeceğim, karpuz ve kavun da almamız gerekiyor.
Evet.
Karpuz kavun mevsimi açıldı burada. Karpuz kavun olmadan ben gidemem, prensiplerim var. Ve mangalı deniz yakacağı için bence şuradan birer tane simit alalım. Ne olur ne olmaz aç kalabiliriz her ihtimale karşı.
Bir de bıçak da alsak mı acaba? Evet, bıçak da alalım. Şimdi bıçağı daha hani kaliteli bir bıçak almamız gerekiyor açıkçası meyve keseceğimiz için. Şimdi burada bıçak var. Bu güzel keser. Bakalım. 180 rubleye bıçak var. 180 rubleye güzel bir bıçak alıyorum.
Ver göstereyim kameraya.
Göster.
180 ruble. Attık sepete.
Tahtamız yok. Tahta da alalım. Tahtanın fiyatı... Tahta biraz pahalı. <laughs> Bu tahta 1200 ruble. Buradaki tahta 700 ruble. Plastik alalım. Bence de daha mantıklı.
Al şu siyah ya.
200 rubleye plastik tahta alıyoruz. Şöyle de gösterelim. Şimdi diğer alabileceğimiz malzemeleri alalım. Alabileceğimiz birçok şey aldık bu arada şu anda. Sadece gıda ve çöp poşeti almamız gerekiyor.
Emrecan bu arada fiyatları görüyorsun değil mi? Fiyatları çeksene be. Fiyatlar Türkiye'ye göre gerçekten çok ucuz. 70... Burası peynir reyonu. 80 ruble, 70 ruble. En pahalısı şu an benim gördüğüm 98 ruble. Şu tarafta etler var. Bu arada eğer market fiyatlarını merak ediyorsanız sizler için bir haftalık alışveriş videosu çekebiliriz. Bunu da istiyorsanız yorumlara yazın. Sonraki videomuzda da bunu çekelim. Sen buldun mu kömürünü?
Kömür değil de çöp poşeti bulamadım. Şimdi sebze alacağız.
Şimdi
Sebzeler de burada. Boldan boldan sebze alalım.
şu an açız. Şu an yemeğimiz yok.
Evet.
Et alacağız, sebze alacağız.
Kahvaltı da yapmadık bu arada biz. Şu an saat kaç? Şu an saat 5'e geliyor ve biz daha hiçbir şey yemedik bugün. Şimdi domates seçeceğiz.
Seç bakayım.
Domates seçmek için ilk önce poşet almamız gerekiyor. Poşet yan tarafta. Şuradan.
Sistem şu şekilde işliyor. İstediğin burada her meyve, sebze, tüm meyve ve sebze çeşitleri var.
Bakın.
İstediğini alıyorsun. Burada tartı var. Ölçüyorsun ve ödüyorsun. Bu kadar basit.
Şu anda domates alıyoruz. Domatesin kilosu 180 ruble olarak geçiyor. Domatesler de güzel bence. Hani şurada daha güzel domatesler var da onlar 260 ruble daha pahalı. Köy domatesi gibi gözüküyor. Bunlardan boldan boldan alıyoruz. En az 1 kilo, 1,5 kilo bize yeteceğini düşünüyorum. Toplam 9 kişi sanırım mangalda.
Başka ne lazım olur?
Başka şimdi domates aldık. Salatalık almamız gerekiyor. Marul almamız gerekiyor.
Al ben şunu sana vereyim.
Ben bunu tartıyorum.
Ver ben tartayım.
Tamam sen tart, ben de gidiyorum salatalık alıyorum şu anda. Aslında salatalığı böyle tüm şekilde de alabiliriz. Bak göstereyim. Bunlar daha böyle turşuluk salatalık gibi ama.
Şu şekilde buradan en baştan göstereyim size. Ve bitti. Bu kadar basit.
Ben de 6 adet salatalık aldım. Bunların böyle bu şekilde satıyorlar. 150 ruble. Bu şekilde iki tanesi 300 ruble yapıyor. Şimdi marul alalım. Soğan alalım. Patates alalım.
Şu an benim karpuz almam lazım. Karpuz aşeriyorum.
Karpuz evet çok önemli.
Acil bir şekilde. Karpuzlar şu en başta olması lazım.
Aslında patatesi böyle de alabiliriz. Aynen bu bize patatesi mangalda.
Patatesi ne yapacağız?
Yani mangalın içine koyacağız. Böyle de 139 ruble sanırım. Aynen 139 ruble bu şekilde satılıyor. Arabamıza koyalım bunu.
Ver bakayım.
Soğan. Şimdi soğan önemli olan. Bundan da boldan boldan alıyoruz soğanı da.
İzmit'e.
Soğan da kilosu 50 ruble. Soğan ucuz.
Size kötü bir haberim var. Karpuzu bulamadım.
Limon da alalım.
İstediğiniz meyveden, sebzeden alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Hangi meyve türünün olduğunu seçiyorsunuz. Ve bu kadar basit. Bitiyor.
Ben de şu anda limon alıyorum. Limonun kilosu da 200 ruble. 3 tane limon alsak yeter galiba bizim için. Bunu da tart.
Ver bunu da tartayım. Daha önceden dediğim gibi meyveler pahalı, etler ucuz. Birazdan da göreceksiniz, etler gerçekten meyvelerle aynı fiyatta neredeyse.
Şimdi burada karpuz yok ama kavunumuz var. Kavun alsak mı acaba?
Kavun alalım ya.
Kavun daha farklı bir kavun buradaki. Türkiye'deki kavunlara benzemiyor.
Fiyatımız 800 ruble, 900 ruble. Alışveriş listemizi göstersene kameraya.
Şimdi burada alışveriş listemiz böyle. Islak mendilimizi aldık, kömürümüzü alacağız. Yakıtı almadık, çırağı aldık, çöp poşeti alacağız. Pet bardak, tabak, plastik çatal, soğan, patates aldık. Biber almadık, marul almadık, domates aldık, salatalık aldık, limon aldık, tuz, baharat, çerez, marshmallow alacağız ateşte yakmak için. Cips alacağız, bir de etlerimizi alacağız.
Karpuzun olmamasına gerçekten çok üzüldüm ya.
Evet.
Memlekete döner dönmez ilk yapacağım iş karpuz yemek.
Geçen hafta karpuz vardı, bitirmişler. Sayılı geliyor galiba buraya.
Yam yam gibi buradakiler.
Şimdi burada marullar tane şeklinde satılıyor. 120-130 rubleye marul var bu şekilde ama bu saksıda bu arada. Saksı içerisinde marul yani. Burada marul yetiştiriciliği evde de yapılabiliyor. Biz şöyle bir marul alalım. Bu saksıda değil galiba, aynen.
Şu marul değil mi ya?
Böyle satılıyor, yıkanmışlar da gramajını bilmiyorum. Gramajı bir adet şekilde 130 rubleye satılıyor. Bence bundan da iki tane alsak yeter bize. Tamam.
Bak bakayım. Şimdi etler kaldı. En önemli parçamız kaldı.
Mantar da mı alsak? Çok güzel mantara benziyor.
Bence de gerek yok. Gel.
Şimdi birisinin mantar alerjisi varsa sıkıntı yaşayabiliriz.
Can, bu arada balık ister misin?
Yok ya. Yapamazsınız.
Yine de bakalım balık fiyatlarına. Gel Deniz, balık.
İlk önce ekmek alalım ama.
Tamam. Önce ekmek, sonra balık fiyatları.
Benim her zaman aldığım ekmek bu tanesi 60 ruble. Biraz pahalı ama sıcacık şu anda. Çok sıcak bak, yeni çıkmış fırından.
Gerçekten çok sıcak.
Bundan bir 5-6 tane mi alsak çok mu olur 5?
Yok.
5 alalım ya. Burada da mezeler var bu arada. Burada da hazır tavuk satıyorlar. Şimdi nasıl bir et alalım?
Şimdi 9 kişiyiz.
Da türsü, istirsi. Şimdi
Daha önceden dediğimiz gibi çoğu çalışanlar ve çoğu kişi Türkçe biliyor. Bu ablamız da biliyor.
evet, buradaki herkes 9 kişiyiz.
Şu an 9 kişiyiz. 5-6 kilo et alacağız.
Aynen.
Aynen. Parçalı alalım ya. Ondan 4 kilo alalım.
Hı hı. Bundan 4 kilo alalım.
2 kilo da kırmızı et alalım. Deniz, bize köfte yap ya bugün.
Köfte bakalım.
Deniz'in köftesi meşhurdur. Gel o hazırlayana kadar diğer etleri gösterelim biz size onlar hazırlanana kadar. Fiyatlar 300 ruble, 700 ruble, 800 ruble kilogramı değişiyor. İkiye bölerseniz Türk lirasındaki değerini bulursunuz. Şimdi 2 kilo da kırmızı et alacağız. Ama hangisini alalım? Çok fazla seçenek var. Bak adam şunu daha yeni getirdi. Alalım mı onu direkt? 850 ruble.
Burada kuşbaşı yaptırabiliyor muyuz?
Ben yaparım kuşbaşını sana. Benim evde Adana acısı vardı ya. Keşke onu da getirseydik.
Ablamız bu arada yeni çıkanlardan veriyor.
Deniz, ablanın yeni çıkanlardan vermesinin sebebi bence yine Türk olmamız. Gerçekten çok seviyorlar Türkleri.
Ben de aynı fikirdeyim bu arada.
Вы знаете по-турецки? Da.
По-турецки знаешь? Ты же знаешь у меня.
Dediğimiz gibi Türkçe biliyorlar ve seviyorlar. Nasılsın abi? Hayat nasıl gidiyor? İsmin ne abi? Murat. Murat. Arda, ben de memnun oldum.
Ben de Deniz.
Abi biz şimdi mangal yapacağız. Bize hangi et öneriyorsun? Bunu mu öneriyorsun?
Нет, не впендюривай. Говядину, если на шашлык, нет. Шашлык нет.
Ha.
Шашлык нет, потому что будет все жестко.
Da. Da.
Это вот это самая жесткая часть.
Hı.
И его не слушайте, меня слушайте.
Ablamızı dinleyeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok.
Знаю, я...
Спасибо большое.
Пожалуйста, ребят, приходите.
İlk önce paketleyelim. Ne olur ne olmaz akmasın.
Bence 1 kilo da kıyma alalım. Deniz bize köfte yapsın.
Köfte yapabiliriz.
Benim bugün buraya gelme amacım Deniz'in bana köfte yapması. Açık konuşayım.
Şimdi burada kıymalarımız var. Burada köftelerimiz var. İçerisinde 4'er adet var. 8 kişi. Aynen yeter. Soslar barbekü 130 ruble. Tabii bunun gramajı daha büyük. Diğer soslarımız da 99 ruble. Burada 99 rubleye böyle bir ketçapımız var. Bir tane büyükten mi alsak acaba direkt?
Şu an içeceğe gidiyoruz arkadaşlar. Burası alkol reyonu. Şu tarafta da içecek reyonumuz var.
Şimdi kim sever, ne sever? Ice tea alabiliriz. Şekersiz kola alabiliriz. Normal kola alabiliriz.
Şimdi kızlar beni aradı az önce. Emir büyük yerden kola istiyorlar. Kola alacağız mecbur.
Şekersiz de kola alalım, o da Emir Büyüker'den.
Şekersiz çünkü Emrecan sporda. <laughs> Şekersiz alacağız bu yüzden.
Kolalarımız da burada bu arada. Sarı kola olmazsa olmazımız. Koyalım.
İnşaat ustası usulü.
Fiyatı da 140 ruble sarı kola. Şimdi Dobri kola arıyorum. Dobri kola bence Rusya'nın en iyi kolası. Dobri kola 139 ruble yine 1,5 litresi. Aynen. Bunu da böyle yerleştirelim. Ki bunlar yetmez, bence bir tane daha alalım. Böyle farklı aromalarda kolalar da var. Onlardan da alabiliriz de ben çok sevmiyorum tatlarını.
Emrecan, iki tane bu cipsten aldım. Fiyatları 50'şer ruble, 25 lira.
Lay's de alalım mı?
Al abi.
Alalım.
Yani çok hangisini seviyorsun Deniz?
Ben sade Lay's seviyorum ya. Burada nerede?
Bak solunda o zaman. O şey sarılı Lay's.
Hayır, bu peynirli şurada var. Da bu küçük ya. Küçük yetmez.
Bir tane mavili alsana solundakini bana.
Fiyatı 120 ruble. Şöyle. Benim istediğim cipsten yok. Küçüğünden var.
Bir tane meyve suyu alacağım. Fiyatı 134 ruble. 2 litre meyve suyu. Gayet uygun.
Bir tane de Pringles aldım. Bunun da fiyatı 300 ruble. Türkiye'deki gibi burada da pahalı Pringles. Ama ithal olduğu için şöyle bu ithal olan ürünlerde böyle bir damga oluyor.
Ben size bir bilgi vereyim. Bunların içindeki miktarlar Türkiye'dekinden biraz daha farklı. Türkiye'de mesela %3 protein varsa burada %5 protein var. Miktarlar değişiyor. Her ülkede farklı miktarlar. Kömür
Sandalye de mi alsak ya? Çok rahat olur. Ben mangal başındayken sandalyede oturacağım.
ve mangal başına bir sandalye lazım ya.
Aa, baharat.
Al bakayım baharat.
Şimdi karabiber alalım.
Tuz.
Tuz. Kesinlikle tuz. Şimdi.
Kesinlikle tuz.
Ama eti tuzladılar, yine de alalım.
Ne olur ne olur. Salata atacağız ya bir de.
Burada soslar var yine. Şimdi burada şekerler var. Bu da bu arada sossuz zeytinyağı. Şöyle gösterelim. Bunun fiyatı da 100 ruble, 110 ruble.
Fiyat.
Tuz burada yok mu ya?
Deniz, fiyatlar nasıl genel olarak Türkiye'ye göre?
Ya ben Türkiye'ye göre çok ucuz bu arada ya. Tuz bulamıyoruz.
Ben patlamış mısır bir de çerez alacağım şimdi.
Tuz da 50 ruble. Bu şekilde. Arda, var mı aklında kalan bir şey?
Var.
Ne?
Benim patlamış mısır almam lazım.
Patlamış mısır baştaydı.
Bak bir tane bunu alalım. Bir tane de patlamış mısır alırız.
Şimdi patlamış mısır alıyoruz. Burada patlamış mısırımız var.
İki tane sandalye alıyoruz. Fiyatları 799 ruble. Aynen. Şimdi buradan çıktığımızda bir şeyi unuttuk dememek için düşünmemiz lazım şu an.
Tamam, yeter.
Neyimiz eksik?
Kömürümüz var. Ben kömürümüzü alıp geleyim hemen.
Sen git kömürümüzü al, son dakika unutmayalım. Şu an etimiz, ekmeğimiz, oturaçımız, kömürümüz, her şeyimiz var. Hadi yavaştan kasaya gidelim. Tahmini bir fiyat var mı Emrecan aklında? Ne kadar tutacak?
7000 ruble falan.
Bence de öyle bir şey tutacak.
Şimdi Arda görüyorsun. Sepetimiz full dolu. İçerisinde bir sürü şey var.
Görüyorum.
Sence bak görüyorsun, fiş de bu kadar.
Ben daha görmedim bir şey.
Fiş böyle. Ben size böyle göstereyim fişi. Sence fiyat tahmini ne kadar?
Fiyat tahmini mi? Bir araba
Etlerimiz var, sandalyemiz var, bir sürü şeyimiz var.
8 kilo et aldık. 8 kilo et aldık. Bir araba erzak var. Bence 15.000 rublesi var.
15.000 ruble.
Ne kadar?
Yaklaştın, 16.000 rubleydi ama biz burada indirim kartımız sayesinde 12.756 rubleye kadar düştü.
12.000 ruble mi bura?
Burası full 12.756 ruble.
Çok uygun.
Çok uygun. 6.000 liraya dünyanın şeyini aldık biz aslında burada. Mangala geçelim ve biraz da keyif bakalım.
Hadi gel gidelim. Önden önce Emrecan, ben sana bizim yurdu göstermek istiyorum. Marketin çıkışı burada. Yurt hemen çıkıştan gözüküyor. Gerçekten çok yakın bir market. Şu ileride gördüğün büyük binalar bizim yurt Emrecan. Oradan buraya yürüyerek 5 dakika. Ve mangala gideceğimiz yerde hemen ileride, orası da yürüyerek 5 dakika mesafede.
Ama biz taksi çağıracağız tabii ki de. Bu kadar şeyi elimizde taşıyamayız.
Evet, yine ışınlanalım hadi.
Hadi ışınlayalım.
Hadi 1, 2, 3. Arkadaşlar mangal yapacağımız yere geldik. Yol biraz uzun sürdü. Ya rezil etti.
Şu an yanıyor ateş. Ateşi <laughs> görebilirsiniz. Ateşin sesini görebilirsiniz.
Valla ateşi keşfeden adam bu kadar mutlu olmamıştır.
Yaktık. Ben yaktım.
Aa, bakın arkadaşlar.
Bravo Leyla'ya. Adanalı Leyla'yı tebrik ediyorum.
Biz videoların yeni yüzüyüz, değil mi?
Evet.
Abimin yerini ben devraldım. Kendisinin artık modası eskidi. Evet. Yeni yüzler lazım Muska'ya.
Bir de bizim yüzlerimiz daha iyi.
Lütfen. Burada arkadaşlarımız voleybol oynuyorlar.
Aa, sigara paketi buldum. Enayi paketi.
Voleybol.
Voleybol.
Voleybol <laughs> oynuyorlar.
Rusya'da da voleybol. Aa, düşüyorum.
Maşallah.
Erkeklerle uğraşmak çok zor arkadaşlar, biliyor musunuz?
Sırf zaten erkeklerle uğraşmak zor olduğu için artık Sky'ın yeni yüzleri biziz. Sırf biz sevdiğimiz için bize marshmallow almışlar.
Neyse öpeceğim.
Her şeyi almışlar.
Bunu takar mısın?
O kadar laf söylüyoruz ama teşekkür ederiz. Aa, evet.
Ben bayağı elimi sürdüm bu arada. Sıkıntı olur mu?
Şimdi marshmallow yapacağız. Benimki yandı.
Yandı o, yandı.
Reis sen ne yaptın ya?
Arkasını çevir.
Arkadaşlar benimkisi yandı.
Bakayım.
Abicim bu sana. Canım abim ısır.
Ben de ısırabilir miyim onda?
Tabii ki de canım arkadaşım.
Bir dakika.
Zeynep şeyle canlı. Zeynep birinci marshmallow'unu yaktığı için ikinciye başladı.
Evet.
Bak canı çeker falan.
Yok yok, çekmiyor.
<laughs> Emin misin? <laughs> Kaçma ben. <laughs> Gel gel bak. Bak ormanın kalına gidiyorsun Can, yapma bence.
Yok.
<laughs> İster misin?
Hayır.
Yani anneler babalar eğer kız tek çocuğunuz varsa yapma. Tek kız çocuğunuz varsa ve hani tedirgin oluyorsanız bence hiç tedirgin olacak bir şey yok. Çünkü burada gerçekten böyle şeyler yok. İstediğiniz saatte çıkabilirsiniz, istediğinizi giyebilirsiniz. Çünkü farklı zihniyetler yok burada.
Buradaki eğitim gerçekten çok kaliteli, çok iyi.
Evet.
Yani o kadar memnunum ki herkese şu an buradaki çoğu Türk Rusya'yı bayağı iyi biliyor.
Daha dün yurdumuzda festival oldu ve çok güzeldi.
Festival oldu. Evet.
Yani
Akşama kadar orada eğlendik. DJ çıktı, bir sürü şarkıcı çıktı.
herkes zıpladı.
Evet ve onun dışında bir sürü etkinliğimiz de oldu. Standlar kuruldu ve orada oyunlar oldu ya da top atma oyunları oldu ya da hani verilen böyle ürünler oldu bize.
Standlar kuruldu. Top atma oyunu oldu.
Peki buraya gelmeye nasıl karar verdiniz?
Aslında çok tedirgindi. Ben normalde açıkçası zaten yurt dışında okumak istiyordum. Çünkü Türkiye'de eğitim sistemini çok beğenmiyorum yani. Sonra Deniz bahsetti böyle bir şeyden. Babam dedi ki hadi gidin o zaman dedi. <laughs> Hadi gidin o zaman.
Ya buraya çek. Asıl yemek burada ya. Onlar oturuyor konuşuyor.
Sözde mangalı yakmışlardı.
Biz burada gerçekleri anlatıyoruz.
Biraz buraları tanıtalım mı?
Tanıtın.
Şu an Anglist Park'tayız.
Doğayla iç içe. Bizim olduğumuz yerde doğayla iç içe. O yüzden çok güzel bir yer.
Kesinlikle. Resmen o kadar böyle doğanın içinde yaşıyoruz ki temiz hava sürekli.
Gerçekten metropolden uzaklaşmak çok iyi bence.
Evet kesinlikle ben de bayılıyorum buraya. Ya böyle bir yerde yaşıyoruz. Bence bu bizim için çok büyük bir şans.
Çok güzel bir yer ya. Şimdi Şaban'la abim buraya atlayacak.
Ve çoğu kişinin sahip olamayacağı.
Atlayacak.
Yüzecekler mi?
Yüzecekler. Birazdan yüzecekler.
Açıkçası ben abimden çok şüpheliyim. O yüzden bir annemi aramayı düşünüyorum.
Ya
Yemekten sonra ben burada yüzeceğim.
Abim evet güzel.
biz pek güvenmiyoruz.
Değil mi? Güveniyorsun bana.
Güveniyorum. Biz tırnak yaptırdık.
Tırnak yaptırdık, gösterelim hemen. Nasıllar? Yorumlara yazın lütfen.
Harika, mükemmel.
Bu arada şaka maka gerçekten her işimize koşuşturuyorlar. Yani uçaktan indiğimiz andan itibaren her işimize koştular.
Evet, haklarını yemeyiz. Ben gittim ay derken, hiç umudum kalmamışken, güneş parlar bazen.
Arkadaşlar mangalı ben yaptım bu arada. Babacım.
Gayet güzel.
Başkalarını konuşturalım. Gidip kızları rahatsız edelim mi? Bizi bir çek. Abi poz ver. Bir de Şaban'la bizi çek.
Ben çok seninle aynı karede kalmak istemiyordum ama.
Neden?
Adanalı olduğun için.
Senin konuşmaya hakkın yok.
Niye?
Çünkü erkeksin, konuşamazsın. Deniz sen yap diye, sen ye diye mi yapıyorum ben ya?
Mangal başını değiştirelim. Yarısını yedi bu yaparken.
Yapma böyle. Çok zor yaptım onları ben.
Küçüklüğümden beri Galatasaraylıyım. Bu sene yine şampiyonuz.
Abim bütün takımları tuttu hayatı <laughs> boyunca. Buraya geldi. Bu sefer de Peters'in takımını tutmaya başladı.
Zenit. Bu arada futbol seven arkadaşlara buradan seslenelim.
Haberiniz olsun.
Eğer buraya gelirseniz buranın takımı Zenit. Zenit'in maçlarını stadyuma gidip stadyumun önünde turistlere özel satılan bir bilet yeri var. Oradan bilet alıp izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Şaban.
Merhabalar.
Yemek yiyeceğiz şimdi. Çok açız.
Yemek yiyeceğiz şimdi.
Daha yemediniz mi yemekleri?
Çok açız.
Daha yemedik. Ama gün batmadı.
Niye ya mangal...
Çünkü burada beyaz geceler.
Şu an saat 11.
11 mi şu an?
Havayı görüyorsunuz.
Evet. Ve havaya bakın.
Siz niye yemek yemediniz ya?
Çünkü
Mangal başı kötü herhalde. Nereden bizim mangal başımız? Gelin mangala yardım edin ya orada uğraşacağınıza.
Heh.
Gel.
Mangal başı, kızlar senden şikayetçi.
Hadi mangala yardım ediyoruz.
Şu an Deniz'in yaptığını yapın. Oturun yardım ediyormuş gibi yapın. İzleyin.
Ya şimdi Türkiye'deki bir mangal sistemi olmadığı için sepet gibi bir şey var.
Hakkını savun. Kızlar aç ayla.
Daha alışamadım. Alışacağım ama. Deniz buraya gel.
Hemen hakkını ara. Gel buraya.
Deniz buraya gel.
Çok açım şu an.
Konuş.
Mangalı o kadar organize ettim, o kadar malzeme aldım, gittim alışveriş yaptım, Emrecan'a gittim, şehirden aldım.
Hı-hı.
Ha, şimdi sen.
Tamam güzel. Peki bir şey soracağım. Bu sepet gibi şeyi çok mu aradım?
Hayır, buldum, buldum mu aldım. Yani niye mangal için bir şey arayayım?
Tamam. Tamam canı sağ olsun, canı sağ olsun. Hadi geç yerine.
Tamam hadi gidebilirsin.
Aç ayı oynamaz ya. Önce yemek lazım bize.
Burada yaptığımız Zeynep'le beraber yaptığımız etler var.
Arkadaşlar, yaptığımız etler burada. Biz hem röportaj verip hem de mangal işini halledebiliyoruz.
Çekilir misin? Biz etlerimizi dizdik buraya. Bunlar olurken salatamızı yaptık.
Salatamız da orada.
Bunlar olurken salatayı da mı yaptınız?
Evet, bunları beklerken salatayla
Evet.
Şurada tam olarak 2 saattir röportaj veriyorsun.
uğraştık.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yo.
Ya şöyle bir şey var.
Bir çevirir misin elinle? Bir çevirir misin? Sadece çevirmeni istiyorum.
Ya çevir Leyla.
Dur. Çevir. Çevir.
Çevireyim mi?
Yani işin aslı Sky'ın yeni yüzleri olduğumuz için bizi kıskandılar.
Çevir. Evet. Evet. Hadi.
Yalan mı?
Bravo Leyla ya.
Çorbada bizim de bir tuzumuz olsun.
Yaptı.
Afiyet olsun abicim.
Bu olmuş ya.
Yaptım yaptım oldu.
Sen ne yaptın? Bunun içine bir şey mi kattın?
Suyu.
Ben başlarım önden.
Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geçiyoruz. Çok mutluyuz.
İşte Sky bize bu kadar iyi bakıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Evet.
Şunları görüyor musunuz?
Yemeklerimizi yedik. Köftelerimiz daha pişiyor. Patatesimiz daha var. Daha cipslerimiz var. Meyve suyumuz var. Çay getirmedik, semaver getirmedik ama olsun. Güzel bir mangal yaptık burada. Daha güneşimiz batmadı ama üzerime de kola döktüm. Neyse.
Bravo.
Nazar nazar.
Nazar.
Doydun mu kanki onu söylesen bana.
Valla ben doydum. Tavuğumuz da çok güzeldi.
Güzel miydi?
Köftemiz, keşke biraz daha köfte alsaymışız.
Afiyet olsun. Bir dahakine de öyle yaparız.
Tavuk yerine.
Deniz bu arada yaptığın mangal 10 numaraydı.
Evet.
Her şey için teşekkür ederiz. Kumru mangal hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel. <laughs>
O kadar.
Bence gayet doyurucuydu bu arada.
Gayet doyurucu muydu?
Evet, ben doydum.
Bir de Arda'ya sorar mısın?
Gayet güzeldi. Şimdi döner yemeye gidiyoruz.
Verin, verin.
Hangisi yani şimdi? Biz mangalımıza devam ediyoruz. Sizi de burada uğurluyoruz arkadaşlar.
Evet. Burada vedalaşıyoruz sizinle.
Seneye sizi de aramızda görmek isteriz.
Hepinizi çok öpüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. <laughs> Bay bay.